Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlerin sormuş olduğu sorulara cevap vereceğim. Bildiğiniz gibi yarın kabine toplantısı olacak. Kabine toplantısı niçin önemli? Bunu en son videomda anlatmıştım ama bir kez daha değinmem gerekirse yeni risk haritası yayınlanacak arkadaşlar. Ve risk haritasından sonra bazı illerimizde ortaokul öğrencilerimizin sınavları ertelenmiş olacak. Şimdi ortaokul öğrencilerimizin bazıları şu soruları soruyor. Öğretmenim bizim yarın sınavımız var ama yarın kabine toplantısı akşam saatlerinde olacağı için yarınki sınavlar olacak mıyız, okula gidecek miyiz diye bir soru sordular. Buna kendi okulunuzdaki öğretmenler karar verecek açıkçası. Çünkü Milli Eğitim bununla alakalı şu an için bir karar yok. Milli Eğitim'in son kararı kırmızı ve turuncu ildeki ortaokul öğrencilerimizin tabii 8'ler dışında sınavları ertelendi. Bu ifadeyi açıklamıştı Milli Eğitim. Ama sizin öğretmeniniz yarın kabine toplantısı olacağı için ben pazartesi günü sınavı yapmayacağım da diyebilir arkadaşlar. Bu biraz sizin okulunuzun vereceği bir karar. Peki pazartesi akşam kabine toplantısı yeni risk haritası açıklandı ve maalesef çoğu ilimiz kırmızıya yakın renk olacak ya da turuncu olacak. O zaman ne olacak? Turuncu ve kırmızı illerdeki ortaokul öğrencilerimizin sınavları ertelenmiş olacak arkadaşlar. Bunu yarınki risk haritasından sonra söyleyeceğiz. Ayrıca bir durum daha var, okulların kapanma durumu. Şu an için okulların kapanma durumu konuşuluyor arkadaşlar. Çünkü bazı illerimizin bazı ilçelerinde, daha doğrusu bir ilçenin hepsine kapanan okullar var. Uzaktan eğitime dönen okullar var. Vaka sayısındaki artıştan dolayı bazı illerimizde okullar kapanabilir. Tüm ülke genelinde olabileceği gibi bazı iller de olabilir arkadaşlar. Tabii ki buradaki ihtimaller artıyor. Tüm sınıflar da kapanabilir. Ama bence 8'ler ve 12'ler açık kalacak. Diğer sınıf kademeleri uzaktan eğitime dönecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu soruların hepsine yarınki kabine toplantısına cevap bulmuş olacağız arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olup bildirimler açarsanız kabine toplantısıyla alakalı ya da alınan yeni kararlarla alakalı bilgilere hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Bu videoyu Dalgalı Matematik kanalından dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.